Dededen belli olan mesleğimizi dördüncü kuşak olarak, torun olarak hala devam ettiriyoruz.
Bu yıl salça sezonu nasıl gidiyor?
Salça sezonumuz e, on beş yirmi gün oldu başlayalı. yirmi gün içerisinde tabii gurbetçi müşterilerimizle beraber geldiği sezonda biz de başlamış bulunmaktayız.
E, Maraş salçasını diğerlerinden ayıran özellik nedir?
Şimdi şöyle, bizim Maraş salçasının biberi bile farklıdır. Bizim biberimiz etli biberdir. Diğerlerine göre diğer şehirlerde kaynatma salça olur. Bizim salçalarımız tamamen eski dam dediğimiz evlerin damlarında kuruyan güneşte kuruma salçadır.
E, hava şartları,
Hava şartları tabii ki tadını etkiler. Ee, en çok sevdiği şey güneştir. Güneşli, bol güneşli bir hava olması lazımdır. Diğerlerinden ayıran da zaten tamamen güneştir.
e, geleneksel yöntemler hala devam ediyor mu?
Tabii ki hala geleneksel, yöresel ürünlerimiz hala devam ediyor.
Üretim yönteminde yıllar içinde nasıl bir değişim meydana geldi?
Ya şimdi şöyle, şehir dışından gelen müşterilerimiz yıllardır kaynatma salçaları, market salçalarına alıştığı için bunun tadına baktıklarında, bir sefer yemek yaptıklarında tamamen tercihleri Maraş ev yapımı güneşte kuruma salçalara dönüyor.
Peki fiyatları nasıl?
Fiyatları şu anda geçen seneyle arasında bir elli T L gibi bir oynama var. O da malum mazot fiyatlarımızdan, ekonomi fiyatlarından dolayı, ekonomiden dolayı elli T L gibi bir fiyat artışımız var.
Net olarak.
Net olarak şu anda üç yüz T L Maraş ev yapımının kilosu. Ha yine gelen sabit müşterilerimize, şehir dışından gelen müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Yani geçen seneki fiyatlara hemen hemen yakın bir fiyatta vermeye çalışıyoruz.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya tamamen yöresel ürünleri tercih etmelerini ben öneriyorum. Market kaynatma salçalarından uzak durmalarını tercih etmelerini öneriyorum. Biz buradayız, Paköz Baharat olarak, Kapalı Çarşı olarak yöresel ürünlerimize, lezzetlerimize davet ediyoruz tüm müşterilerimizi.
Teşekkür.